Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kumanda ve güç kablolarının seçimi. Kumanda ve güç kabloları elektrik sistemlerine temel yapı taşıdır. Doğru seçim güvenlik ve verimlilik sağlar. Bu sunumda kablo tipleri ve kullanım alanlarının detaylandırılacaktır. Kumanda ve güç devrelerinde kullanılan kablolar. Güç kabloları yüksek akımı taşıma kapasitesini ve dayanıklılığını sağlar. Kumanda kabloları düşük akım sinyal iletimi için esnek yapıya sahiptir. Standart TSE, IEC ve VDE normlarına uyum güvenliği arttırır. MYE kabloları özellikleri ve kullanım alanları. Tek damarlı ve PVC izoledir. Bina içi tesisatlarda yaygın tercih edilir. Ekonomik ve kolay kurulum, maliyet etkinliği ve projelerde öne çıkar. Mekanik koruma gerekliliği, zorlayıcı ortamlarda dikkatli kullanılmalıdır. NYAF kablolar, özellikleri ve kullanım alanları. Çok telli, esnek yapılı, pano içi bağlantılar için idealdir. Dar alan kullanımını, hareketli cihazlar kullanımının kolaylığını sağlar. Teknik performans kesiti ve çalışma sıcaklığına uygun seçim şarttır. TTR kablolar çok damarlı PVC kılıflıdır. Endüstriyel ve ev tipi enerji dağıtımında kullanılır. Dayanıklı ve kolay montaj. Geniş uygulama alanı ile tercih edilir. Standartlar TSE ve IEC normlarına uygunluğu önemlidir. Kablo seçimi kriterleri nerelerde nelere dikkat edilmelidir? Akım kapasitesi, çalışma ortamı, mekanik dayanım, güvenlik gibi faktörlere dikkat edilmelidir. Uygulama örnekleri en iyi pratikler, pano içi kablolar, MYAF kabloları düzenli ve güvenli bağlantılar sağlar. Bina içi tesisat, NYA ve TRT kablolar uygun şekilde uygulanmalıdır. Endüstriyel tesisat, dayanıklılık kablolar yüksek performans sağlar. Bağlantı teknikleri doğru terminaller ve sıkma yöntemlerini başı getirir. Sonuç ve öneriler: doğru kablo seçimi güvenlik ve verimliliği arttırır. Standartlara uyum, montajda ve bakımda öncelik olmalıdır. Periyodik kontroller sistem güvenliğini ve performansını sürdürür. Evet arkadaşlar, bugün konumuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur.